Kapı mı çaldı lan? Kapı çaldı.
Kimse yok. Bu ne lan? Hayda, bu kutuda ne şimdi ya? Yanlış mı geldi acaba, anlamadım ki. Neyse, ben bunu çocuklara bir göstereyim en iyisi.
Beyler. Şşş. Lan bir rahat ver ya. Ne oldu, ne var yine? Lan oğlum normalde rahatsız etmem de konu ciddi. Kapıya siyah paket bırakmışlar. Bu ne? Ya ne paketiymiş, bir ver bakayım. Oğlum bunu bir de bantlamışlar ya. Sen bir atsan onu bana. Siz paketten anlamazsınız. En iyi paketten ben anlarım içinizde. Oğlum saçmalamayın lan, atmayın öyle şeyleri. Bomba falandır bak. He bomba bomba, bombacılar da kapıyı tıklayarak bomba bırakıyor. Salağa bak. Bir dakika beyler, bir dakika sakin olun, ben çözeceğim. Oğlum üzerinde United States yazıyor lan. Oğlum bu Amerika'dan gelmiş lan. Amerika mı? Federaller mi lan yoksa? Sessizce evi terk edelim hadi.